Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin niyetine çok güzel bir yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Beğenilerinizle, e, kanalıma verdiğiniz desteklerinizle yeni abone olan izleyenlerimiz de var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. E, destekleriniz benim için çok önemli siz değerli izleyenlerim. E, beğenerek, yorum yaparak kanalımı lütfen ama lütfen destekleyin. Destekledikçe böyle her gün videolarımızın sayısı artmakta siz değerli izleyenlerim. Bu arada hikayeme yaptığınız güzel yorumlarınız için hepinizi böyle kucaklıyorum. Çok güzel yorumlar gelmiş. E, nacizane böyle e, saygıyla eğiliyorum önünüzde. Güzel yorumlar, e, güzel yürekten yapılan yorumlar böyle her zaman kişinin kendi kalitesini yansıtır siz değerli izleyenlerim. Ne kadar e, şanslıyım ki kanalımda bu kadar eşsiz, güzel yürekli insanlara sahip olduğum için. Arkadaşlar hiçbir şekilde bir menfaat doğrultusunda kurulan bir kanal değil bu. Güzel vakit geçirmek, duru görü hislerimizle sıkıntınıza bir nebze olsun güzel bir yol çizmek diyebiliriz, zaman geçirmek diyebiliriz. Umarım böyle olumluları kabul edersiniz, olumsuzları da böyle hiç kabul etmeden evrene gönderin. Çünkü genel olacağı için e, yıldıznamemiz de genel, kahve fallarımız da genel arkadaşlar. Kişiye özel değil, kişiye özel bakımlarımız Şubat yedi ile on arası olacak. Lütfen ama lütfen Şubat yedi ve on arası haricinde kahve fincanlarınızı çekip göndermeyin. E, bu arada böyle e, yıldızname e, kişiye özel bakıldığında çok farklı oluyor siz değerli izleyenlerim. E, genel olduğu için biraz size farklı gelebilir. Daha önceden yıldızname falı baktırmış izleyenlerime seslenmek istiyorum. E, bunu baz alarak dinlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar lütfen falı dinlerken e, bir kelime bile uyarsa kabul edin, alın kabul edin. E, lütfen olumsuz düşünmeyin. Evrene ne düşünce gönderirseniz bumerang gibidir evren. Size aynı düşünceyi geri bir şekilde iade eder. Ben hepinizi böyle sevgiyle kucaklıyorum. Hepinize böyle İzmir'den kucak dolusu sevgi ve saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Çok fazla uzatmadan, çok fazla uzattığımı düşünen izleyenlerim olabilir. Öncelikle şöyle bir hmm, hanemizi çizelim. Bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Lütfen ama lütfen olumluları kabul edin. Şöyle bir üçlü süreçlere dikkat edin bu arada. Ee, bunu da belirteyim.
Şöyle bir çizelim arkadaşlar da bu şemayı e, hikayede paylaşacağım. Lütfen ama lütfen bu şemaya bir kere de olsun bakın hikayemden. Bir kere de olsun bakın. Aldı verdi dengesini kurmak lazım. E, lütfen ama lütfen. Eğer böyle gerçekten beni canı gönülden destekleyen izleyenlerimi tahmin edebiliyorum. Zaten yorumlarda da belirtiyorlar. Şifalanmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu bıraktığım şablonu zaten e, videomu çekerken daha tamamlayacağım şimdi bunu. Lütfen ama lütfen şifalanmak isteyen, niyeti neyse, haceti neyse kabul olsun isteyen izleyenlerim bu şablonu takip etsinler siz değerli izleyenlerim. Bir gözyaşınız var. Bunu da belirteyim. Gözyaşı bir türlü bilme, dinmemiş. Özellikle L ve A harfi izleyenlerim için böyle soy ismi olabilir, ismi olabilir. A ile N ile biten kişiler sizi biraz böyle gözyaşınızın akma sebebi olmuş siz değerli izleyenlerim. E, bu kişinin böyle bir seksen sekiz doğumlu da olabilir. E, ya da böyle sekizli sürelerde de olabilir. Sabah sekiz gibi, sekiz gün, sekiz hafta, sekizinci aydan itibaren gelen bir sıkıntı da olabilir arkadaşlar. Bu kitabımıza yansımış. Bu arada böyle seksen dokuz ile doksan dokuz doğumlu izleyenlerim biraz böyle e, hayatlarında bir hareketlilik var. İşte olabilir, evliliğinde olabilir, e, eğitim süreci olabilir, e, böyle hanesinden bir kişiyle bağlantılı da olabilir. E, hanede böyle e, bitmek bilmeyen tartışmalar, sesler, kavgalar hakim sizlerle izleyenlerim. E, siz aslında böyle başkalarının etkisinde e, kalan kişilerle böyle modunuzun düşmesini istemeyen bir karakterdesiniz. Ama nedense karşınıza böyle hep e, karşı tarafın başkalarının sesini dinleyen, başkalarının e, konuşmasıyla hareket eden e, kişilere denk gelmişsiniz. Bundan dolayı böyle bir işte bir problem olabilir, ilişkide bir problem olabilir, evlilikte bir problem olabilir. E, bunun bir türlü önüne geçememişsiniz arkadaşlar. Bu izleyenlerimiz varsa videonun altına yazsın. Onlara teker teker ne yapmaları gerektiği konusunda yardımcı olacağım. Artık böyle hayatınızda ihtiyaç duymadığınız eşyalardan bir kurtulun. Böyle geçmişten gelen dolabınızda arkadaşlar birinin hediyesi olabilir. Geçmişte böyle çok e, Nasıl anlatılır arkadaşlar? Ee, çok böyle şey e, video olunca çok farklı konuştuğumuz kelimelere biraz e, bip diyoruz. E, bir hediye olabilir arkadaşlar. Çok yakın arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, akrabanız olabilir. Dolabınızda size hediye gelmiş olan ne varsa bundan kurtulun. Açıkçası hani az ve öz söylemek gerekirse ve siz benim ne demek istediğimi anladınız. Bu hediyeyi lütfen ama lütfen, çok değerli olabilir. Ee, satın arkadaşlar. Yani dolap denilen bir şey var ya da ne bileyim böyle ikinci el satılan yerler var. Satın ama hanenizde tutmayın. Çünkü hanenizde durduğu sürece size iyi gelmiyor. Açık ve net söylemek gerekirse. Eskilerden kalan bir sıkıntı var üzerinizde. Böyle yıldızınızın alçak olduğu bir dönemde bir nazar almışsınız siz değerli izleyenlerim. Bu nazarı sizin üzerinize bırakan kişinin isimlerinin içinde harfler biraz çok olacak. Çünkü genel arkadaşlar yansıyanı söylemek istiyorum. Belki bir harfi söylemezsem bir harften kaçırmış olabilirsiniz. Ee, ilk göze çarpan B harfi var, İ harfi var, R harfi var, Ö harfi var, K harfi var, Kastamonu'nun K'si, N harfi var, A harfi var ve de C var arkadaşlar. İ'ler I olabilir, Ö'ler O olabilir arkadaşlar. Lütfen ama lütfen e, soy isminde, isminde olabilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, biraz böyle bazı e, sıkıntıların içinde, bazı olayların içinde istemeden de kendinizi bulmuşsunuz. Bu böyle e, kimisi böyle sizinle beraber ilerlemiş, kimisi de böyle başkalarının gazına gelerek biraz böyle alevlenmişsiniz, harlamışsınız kendinizi. Fakat e, fevri davranmanızın, sinirlenmenizin, karşı tarafa böyle sesinizi yükseltmenin sizden başka kimseye zararı olmamış. Bilinçaltınızda sürekli böyle hep çalışıyor. Aslında böyle hep sizi kolluyor, sizden komut bekliyor. E, aslında düzenli bir şekilde işini yapıyor. Aslında size için böyle size de yardımı hazır. E, biraz böyle e, güzel düşünmeniz gerekiyor. Neyi istiyorsanız arkadaşlar, özellikle bunun altını çiziyorum. Neyi istiyorsanız o istediğiniz şeye e, arkasında durmanız gerekiyor. Bazen böyle e, dua, ritüel, tılsımlar yaptıkça e, devamını getiremiyorsunuz, getirmiyorsunuz. Çünkü bunda da böyle bir üzerinizdeki e, kötü enerjilerin etkisinden dolayı sonuna kadar ulaştıramıyorsunuz. Mesela yedi gün yapılması gereken şeyi beş gün yapıyorsunuz. altıncı gün aman beş gün yaptım zaten, altıncı günün ne önemi var diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Siz değerli izleyenlerim bir kişiyi aradığınızda bile bir numarayı eksik ya da yanlış bastığınızda Nasıl e, istenilen sonuca ulaşamıyorsanız buradaki e, eğer her ne uyguluyorsanız biraz böyle kendinizi koruma altına alıyorsunuz. Bunu buradan hissediyorum. E, dua ve ritüellerde, tılsımlarda lütfen ama lütfen ne isteniliyorsa onu baştan sona kadar gerçekleştirin. E, bu sefer de diyorsunuz ki işte ben e, yapamıyorum, olmuyor. Hep böyle aksilikler beni buluyor. E siz düzenli olarak çalışmıyorsunuz ki, hani düzenli olarak yapılsa bunlar her şekilde yola girecek. Şöyle bir yedi rakamı var e, siz değerli izleyenlerim. yedi rakamlarının e, özellikle şöyle bir rakamı da yanında durmuş. on yedi gün içerisinde olabilir ya da bir gün sonrası olabilir arkadaşlar. Bir dikkat edin, şöyle bir yedili rakamlara dikkat edin. Şubat'ın yedisine de bir dikkat edin. Umarım böyle beklenen bir haber var. Bu beklenen haber de bu yedi ile bağlantılı da olabilir arkadaşlar. Ee, bir yolunuz var, gitmişsiniz. Sanki böyle yolun önünde şu an bir barikat var. Dönmek istiyorsunuz ama dönemiyorsunuz. Böyle bir engel gibi bir şey olmuş ya da gitmek istemişsiniz, gidememişsiniz. Bundan dolayı da biraz e, sıkılmışsınız siz değerli izleyenlerim. E, hani oturmak, e, kalmak size göre değil. Bakalım başka neler var. Bu arada ibadetlerini yapıp yarıda bırakan izleyenlerim var. Lütfen bunu gerçekleştirsin. Bu bir de e, adakları da var arkadaşlar. Adaklarını da lütfen gerçekleştirsin. Sanki böyle bir şey adamış. Farkında olmadan da olmuş olabilir veya olduğunu biliyor ama e, denkleştiremiyor da olabilir. Bu adada ada neyse bunu da lütfen gerçekleşsin. Yani adak derken böyle hemen böyle bir kanı akıtmak e, olarak e, tutmamış olabilir izleyenlerimden. Böyle beni kim izliyor, nereden izliyor, ne niyet ediyor tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Buna göre uyarlayın, alın. Ee, ben demiştir ekmek tuz da açacağım, çocuk sevindireceğim, çocuklara çikolata alacağım gibi bir şey bu arkadaşlar. Sezgisel olarak böyle her şeyi ve kendinizi net olarak görebileceğiniz bir sürece gireceksiniz. E, kalp kırıklığı var, kırılan, kalbi kırılan ve e, böyle bir özür bekleyen birisi var. E, biraz zamana ihtiyacı var. Bir, bir şeye umudunuzu, beklentinizi çok fazla yüklemişsiniz. E, bayağı bir e, hedef aslında çok büyük değil, beklenti aslında çok büyük değil. Ama böyle karşı taraf bunu nedense böyle saçma sapan sıkıntılara, yollara e, sokmuş. Sanki böyle çok bir şey istiyormuşsunuz gibi e, bir imaj yaratmış arkadaşlar. Şöyle bir iki hafta içerisinde olabilir. İki rakamı var. E, demin de yedi rakamı vardı. Şöyle bir iki hafta içerisinde bir hediye gelebilir ya da böyle bir hediye e, götürebilirsiniz. Böyle bir hediye hazırlığı, hediye telaşı içindesiniz siz değerli izleyenlerim.
Ee, söyleyeceklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi hikayeyi takip etmeyi unutmayın. E, hikayede e, şablonumuzu bırakacağım arkadaşlar. Baktığınızdan neye niyet ediyorsanız alın, kabul edin. Tüm niyetiniz, dileğiniz gerçekleşmesi ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.